Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung C7 Türkçe'ye nasıl çevrilir bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Şu anda gördüğünüz gibi telefonumuz tamamen İngilizce. Türkçe'ye çevirmemiz için burada Settings, ayarlar kısmına tıklıyoruz. Ekranı aşağı kaydırıp şu General Management, buna tıklıyoruz. Daha sonra Language and buna tıklıyoruz. Tekrardan Language'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Biraz daha yaklaştırayım. Buradan ADD Language'ye tıklıyoruz. Ve 3 nokta var. 3 noktaya tıklayıp All Languages'e tıklıyoruz. Ve aşağı iniyoruz arkadaşlar. Türkçeyi buluyoruz buradan. Türkçeyi bulduk. Türkçe'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Türkiye'ye tıklıyoruz. Daha sonra Keep'e tıklıyoruz. Sol taraftaki. Şu anda hala İngilizce. Çünkü ilk önde İngilizce var. Buradan Delete'ye basıyoruz. İngilizceyi seçiyoruz. Tekrardan Delete'ye basıp OK'ye tıklıyoruz. Ve telefonumuz Türkçe oluyor. Şimdi kontrol edelim. Evet. Türkçe oldu. Galeri, takvim, mesajlar. Ama şöyle bir şey var. Ayarlar İngilizce kalıyor bazı yerlere. Çünkü bunlar da ithalatçı garantili olduğu için normalde Türkiye'de üretilmiyor bunlar. Yani Türkiye üretimi olmadığı için ayarlar kısmını tamamen Türkçe'ye çevirmek için yollar da var. Bu yolları daha sonra video çekip sizinle paylaşacağım. Ama bu şekilde kullanabilirsiniz. Türkçe bu şekilde oluyor arkadaşlar bu telefon. Bu telefon C5'lerde, C7, C7 Pro, C5 Pro bunların tamamında geçerlidir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.